Herkese merhaba. Bugün Diyarbakır'ın Sur ilçesindeyiz. Bugün size buranın hakkında bilgi vereceğim. Nereler gezilir, tarihi alanlarda neler yapılır. Genel olarak bir bilgi, yani gelirseniz eğer burada neler yapabilirsiniz ya da nerelere gidebilirsiniz hakkında bilgi vereceğim. O zaman hemen başlayalım. Burası Diyarbakır surlarının bir maketi aslında. Genel olarak surların maketi burada bulunuyor. Ben sizi başka bir alana götüreceğim. Burası Diyarbakır'ın Sur ilçesinin aslında maketi. Her yer burada belli oluyor. Birazdan size göstereceğim ama Sur hakkında bilgi vereyim. Sur ilçesi Diyarbakır'ın en eski ilçelerinden biridir ve ismini surlar, yani Diyarbakır surlarından alır. Bayağı eskidir. Bütün tarihi alan ve mekanların bulunduğu yerdir. Semti de çok uzak değil. Zaten merkez ilçe. Şimdi burayı size yavaş yavaş gezdirmeye başlayacağım. Aslında 7 tane kapı var. Bu gördüğünüz gibi şuradakiler Diyarbakır surları. Eskiden, yani bu yeni yerleşim olmayan zamanlarda insanlar, yani yerli Diyarbakırlar bu surların içerisinde yaşıyorlarmış. Zaten surlar Çin Seddi ile aslında aynı. Yani Çin Seddi'nden sonra geliyor. 8000 yıl öncesinden burada bir yaşam başlamış ve buradaki surların hani yapımında nasıl kullanıldığını veya taşların genel olarak neler olduğunu kimse pek bilmiyor, çözemiyorlar. Hemen hemen Asurlular, Ninovalılar hepsinin emeği var burada. Böylesi devam edeyim gezdirmeye. Görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi su kemeri bulunmakta. Su kemerinin bulunmasının amacı ise ya zaten burası Mezopotamya toprakları, çok verimli topraklar. Dicle Nehri de burada bulunuyor. Görüyorsunuz. Onun haricinde burada Cahit Sıtkı Tarancı ve Ziya Gökalp'in evleri de var. Bunlar da önemli, edebiyatımızın önemli isimlerinden ikisi. Onlar da Sur'da yaşamış. Onun haricinde İç Kale, İç Kale'de ise Atatürk'ün evi ve yani Atatürk'ün daha doğrusu müzesi var. Tarihi alan burası da. Orayı da birazdan size göstereceğim. Bunlar da genel olarak Sur ilçesi ve en önemlisi ise Hevsel Bahçeleri ve Dicle Nehri'ni görüyorsunuz. Genel olarak Sur ilçesi böyle bir tarihi mekanlardan oluşuyor. Evet, herkese tekrardan merhaba. Şu an On Gözlü Köprü'deyim. Yani şu an gördüğünüz yer aslında Dicle Nehri. Şu an bayağı zaten akıntılı görüyorsunuz. Birazdan size On Gözlü Köprü'yü de göstereceğim. Biz mesela eğer yaz akşamları, tabii pandemiden önce arkadaşlarla buluşurken burada buluşurduk hep. Çok güzel açık bir alan. Zaten Güneydoğu Anadolu'da olduğumuz için biraz su, deniz, nehir, göl görmeyi çok istiyoruz. O yüzden yaz akşamları serinlemek için biz buraya geliyoruz.
Az önce üstünde bulunduğum köprü burasıydı. On Gözlü Köprüydü. On Gözlü Köprü'nün aslında 4 farklı ismi bulunmakta. Dicle Köprüsü, Silvan Köprüsü olarak da bilinir. Dicle Köprüsü'nün bilmesinin, hani demesinin sebebi dediğim gibi Dicle Nehri'nin üzerinde olduğu için. 6. yüzyılda yapılmış bir köprü. Daha sonrasında Bizans İmparatorluğu tarafından yıkılmış ama Emeviler döneminde tekrardan yaptırılmış. Çok tarihi bir köprüdür. Yani buranın en ünlü tarihi alanlarından biridir diyebilirim. Şöyle size de genel olarak göstereyim. Yanında da kafeler var zaten. Burada insanlar oturabiliyor. Burası da böyle. Evet, yine Sur'dayız. Bu sefer dört ayaklı minarenin oradayız. Burası da Diyarbakır'ın en önemli yapıtlarından biri. Burası da diğer kısmı. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, yine devam ediyoruz. Gösterelim böyle. Burada baharatçılar var. İşte çeşitli sabunlar var. Şimdi yine devam edelim. Evet, şu an Ulu Cami'deyiz. Aslında pandemi olmasaydı daha kalabalık oluyordu. Size şöyle göstereyim. Burası Hazreti Musa zamanında yapılmış. Sadece cami olmamakla kalmış. Diğer üçlüye de aslında hizmet etmiş bir yer. Buranın kütüphanesi, yani Ulu Cami'nin kütüphanesi çok büyük. Eskiden yani 1000'i aşkın kitap bulunuyormuş. Hatta kendi bölümünden mesela Diyarbakır Yazma Eser Kütüphanesi Müdürlüğü de burada bulunuyor. Ulu Cami'de bulunmakta. Burası böyle. Bayağı eski bir yer. Cami. Eskiden burası kültür tarih eğitim merkezi olarak bilinirmiş. Burasıymış. Yani arşiv belgelerinde hep öyle söylüyor. Hatta burası o kadar en önemli kültür merkeziymiş ki 1894 ve 1895 yıllarında Osmanlı'da en fazla okur yazarı olan il Diyarbakır seçilmiş. Şu an Cahit Sıtkı Tarancı'nın evinin önündeyim ama almıyorlar. Kapalıymış. Şimdi size zaten burayı göstereceğim. Yoksa içeri girerdik. Bir Cahit Sıtkı Tarancı'nın burada evi. Bir de Ahmet Arif'in, Ziya Gökalp'in de var. Ahmet Arif'i genel tanıta söylemeyi unutmuştum. Burası müze kütüphanesi. Burayı da göstermek istiyorum. Evet, burası da Hasan Paşa'nın. Burada da çok ünlü işte kahvaltıcılar bulunur, satıcılar bulunur. Tabii şu an pandemiden dolayı kapalı. Eskiden daha canlıydı. Eskiden insanlar kervan, yani atlarını alıp buralarda kalıyorlarmış. Buralar onların dinlenme yerleriymiş. Böyle yukarı çıkıyorlar, görüyorsunuz. Ve satıldığı yerler var.
Ona kuyumcular var içeride. Yani eskiden insanların ne derler ona, seyyah derlerdi. Evet, seyyahların dinlendiği yerlerdir burası. Burası da Hasan Paşa Anı. Pandemiden önce dediğim gibi burada oturuyorduk. İşte kahvaltı yapılacak alanlar, yemek yiyecek alanlar vardı. Ama şu an onlar yok. Umarım pandemi geçer. Evet, devam ediyoruz. Aslında hem yürüyüp hem çekmek bayağı zormuş. Bir de burası şimdi çok kalabalıklaştı. Attığım mekanlar bazıları birbirine çok yakın, bazıları biraz uzak. Hatta şu an hava kararacak biraz sonra. Ama bakalım, ben bekliyorum. Şimdi diğerki yerimize İçkale'ye gidiyoruz. Evet, işte burası İçkale. Biraz sonra size gezdireceğim. Size o maket üzerinde gösterdiğim kısım. Burası Hazreti Süleyman Camisi türbesi. Burası da İçkale Parkı. Zaten burası Diyarbakır Surları'nın içerisinde. O zaman sağ olsun abi izin verdi. Çünkü şu an müze saatini geçti. Size burayı hemen 2 dakikada gösterip çıkmam gerekiyor. Burası müze müdürlüğünün bulunduğu aslında bina. Şurası da ek binası oluyor. Daha sonra bakın burası Atatürk Müzesi. Şurada. Onun haricinde genel olarak zaten burası da park, yani belediye tarafından gayet dikkat edilen bir alan. Burası arkeoloji alanı. Şu binanın içerisinde bulunuyor. İleride de kafeterya denen bir tane kilise var. Onun haricinde orada bir restorasyon çalışmasını görüyorsunuz. Böyle güzel bir alan. Burası da, size burayı da böyle göstereyim. Gayet güzel. Burası da böyleydi. Burası da Hazreti Süleyman Camisi ve 27 sahabenin bulunduğu türbe aslında. Burası İçkale Parkı. İnsanlar pandemiden önce gelip yani güneşli havalarda burada oturuyorlardı. Aslında şimdi oturuyorlar. Ama şu an hava yağmurlu olduğu için pek kimseyi göremiyorsunuz. Ve türbe olduğu için buralara perşembe ve cuma günü çok kalabalık. Zaten çok kalabalık olduğu için de perşembe ve cuma günleri artık kapattılar. Pandeminin de etkisiyle. Burada da surlar, merdivenler var. Oradan yukarı çıkabiliyorsunuz. Mardin yolundan, yani Mardin kapısından saray kapısına geldim. Surların diğer bir girişine geldim. Burası da Dağkapı Meydanı. Ben liseyi Sur'da okuduğum için, bu ilçede okuduğum için arkadaşlarımızla buluştuğumuz zaman biz bu meydanda buluşuyorduk.
Evet, bugünlüğü tamamladık. Güneşli bir havayla başladık ama yağmurlu bir havayla bitirdik. Yağmur da şiddetini arttırdı bayağı. Çok güzel bir gündü. Elimden geldiği kadarıyla pandemi sürecinde Diyarbakır'da Sur ilçesinde nereler gezilir konusu için bir bilgi vermeye çalıştım. Bilgi vermek istedim. Dediğim gibi mekanlar çok birbirine yakın gibi gözükse de aslında bayağı, yani bir kısım yakın bir kısım uzak. Yani 4 saattir hemen hemen dışarıdayım. Bunun haricinde eğer pandemi olmasaydı kesinlikle yemek yerdim. Yani oturma yerleri açık olsaydı. Et çok seven bir insan ve buralarında ciğer, kebap çok meşhur biliyorsunuz. Kesinlikle ciğer yerdim ve size de tavsiye ederdim. Eğer bir gün yolunuz düşerse mutlaka burada ciğer yiyin ve tatlı olarak soğuk baklavayı deneyin. Çok güzel. Yani sanırım bu kültürün diğer mesela Ankara'dan biraz farklı, yemek olarak çok farklı. Ben çok seviyorum. Hani burada büyüdüğüm için demiyorum. Zaten hani Mersinliyim. Ama buranın daha güzel bir yemek tadı var. Orayı size tavsiye edebilirdim. Onun haricinde ben bugün bu kadar. Ha, ben burada liseyi burada okudum. Sur'da okudum. O yüzden hani buraları biraz daha fazla biliyorum. Size de burada bilgi vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık yağmur daha fazla şiddetini arttırmadan eve gideyim. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.